I am from Bingöl.
Bingöl mü?
Yes. Can I speak with you?
Abi dur buradansın, tribe sokma.
Şimdi ben size İngilizce birkaç kelime konuşabilir miyim mikrofona?
<laughs> Tamam konuş. Abi seni hemen alıyorum.
Ha, peki, peki.
Gel abi.
Hello citizen. My name is Mehmet Ali Kaya. I am from Bingöl. I was born from Bingöl mountain. I have very trouble. Istanbul very expensive. Life difficult. Life difficult. I am retired. My salary not enough. Not enough. Understand, compris. Verstehen Sie, you, my friend Genzi.
Bir de Türkçe konuşsana abi.
Ben Bingöllüyüm. Bingöl dağlarında doğdum, büyüdüm. İstanbul'da yaşıyorum. Kışın, yazın Bingöl'de yaşıyorum. Bingöl Kiğı'de yaşıyorum. Şimdi İstanbul'a geldim bir haftalığına. Fakat şaşırdım. Hayat very expensive, difficult life, difficult. Çok very expensive, çok pahalı, çok pahalı. I am not rich, I am poor. Ben fakirim. Benim maaşım yetmiyor geçinmeye. Çok zor. Fakat burada I love, I support government. But our country have many debt. Çok borcumuz vardır. Çok borcumuz vardır. Fakat bunlara katlanacağız. Biraz pahalı ama idare etmek zorundayız. Evet, sizi destekliyorum vatandaşlar. Size katılıyorum. Hayat çok pahalı, çok pahalı. Fakat biraz şey yapmamız lazım, biraz sabretmemiz lazım. Çok yatırım yapıldı İstanbul'a. Büyük yatırım yapıldı Türkiye'ye. Yatırımlar yapılıyor. Bunu inkar etmememiz lazım. Ama fakirlik de çok, idare etmek zorundayız. Başka çare yok. Almanlar 2. Dünya Savaşı'nda bir ay kendi memleketine çalıştılar. Maaş almadılar.
Neyi idare ediyorsun ya? Birileri yerken sen mi idare edeceksin?
Yok, hepimiz bir.
Ya ben idare edeceğim, onlar yiyecek ha.
Hepimiz biriz. Hayır, onlar da yemesinler.
Vay be, vay be.
Onlar da yemesinler.
Ya tabii beş maaş alacaklar, sen onlara bir şey demiyorsun bakın, onlar demiyorsun, idare edeceksin diyorsun.
Tamam, onlar da nizamlı. Derim, derim, onlara derim. Onlar da vatandaşı düşünsünler.
Onlar 5 tane götürecek, sen asgari ücretle sürüneceksin.
Bizi yönetenler, one minute, s'il vous plaît, one minute. I am speak. Je parle. Ich sprechen. I speak.
Can Saper.
Listen me, one minute, listen me, one minute, please. I am speak.
Senin tuzun kuru veya yiyorsun kardeşim.
I am speak. Hayır, hayır, benim tuzum kuru değil.
Ya yiyorsun ya tuzun kuru ya da cehalet.
Benim tuzu kurum değil. Ben sen yok burada. Burada hepimiz varız, hepimiz. Ben sen yok.
Hepimiz de aynı gemide değiliz.
Hepimiz varız.
Onlar yukarıda Kaptan Köşkü'nde.
Hepimiz birimiz için, birimiz hepimiz için.
Yani yapıcı olalım, bozmayalım.
Abi onlar yesin, biz yapıcı olalım.
Kötülemeyelim.
Onlar yesin, malı götürsün.
Yemesin arkadaşım, yemesin, yesin demiyorum.
Lan ben üniversite mezunuyum. Üniversite.
Ya
Birin dördünden emekliyim. Uzmanım. Aldığım maaş 1300.
tamam. I am tamam.
Yoksulluk devlet. Bu devlet beni yoksulluk sınırının, açlık sınırının altında yaşatıyor. Devlet memurunun uzmanım, uzman. Birin dördünden emekliyim be.
I am graduate life school.
Aldığım 1300 lira maaş, 13 bin lira. Sen kimi savunuyorsun burada? Hadi yürü. Yürü, yürü. Ha, cevap ver bana.
Ya
Bir devlet düşün, bir ülkeyi düşün ki devlet memurunun en üst kademesinde olan, uzman olan bir kişiyi açlık sınırının altında yaşatıyor be. Sen kimi savunuyorsun sen? Hadi yürü.
arkadaşım, bakın, ülkeyi yönetenler vardır.
Yürü.
Yönetenler vardır. Uzmanlar vardır. Bu konuyu gündeme getiren, danışan uzmanlar vardır. Bunlar halk için vardılar, bizim için vardılar. Ama tabii ki bizi korumak, halkı korumak zorundalar.
Peki memnun musun şu an fiyatlardan?
Ya fiyatlar çok yüksek.
Maaşından memnun musun?
Memnun değilim ama nüfusumuz 85 milyon. Bu ülkenin borcu çok. Bu ülkenin çok sorunları var. Bunları halletmemiz gerekir. Bunları yapıcı olalım, yıkıcı olmayalım. Yapıcı.
Türkiye halkının çalışma olduğu için niye bize öyle borcumuz var?
Ya işte zamanında doğru dürüst iş yapılmamış.
Niye borcumuz var? Peki ben niye yüklemiyorum size çalışayım?
Zamanında. Ya şimdi
Ya öyle şeyleri konuşma, git namaz bir şeyler kıl, gözünü seveyim ya.
ya namazdan, elhamdülillah namaz kılmaktan bir şey kazanır.
Siz gençleri de hayatınızı bitirdiniz var ya, siz gerçekten nankörsünüz ya.
Ya biz nankör değiliz.
Vallahi nankörsünüz.
Doğru konuşuruz.
Sen doğru konuşamıyorsun.
Doğru.
Ne zaman kadar sabredeceğim kardeşim? Ne zamana kadar?
Sabretsen git eline silah al sık vatandaşa.
Ne zaman, ne zaman?
O zaman git Ankara'ya.
Herkes hayatta memnun mu?
Burada konuş.
Ne, Ankara'ya nereye gideceğim?
Ankara'ya git.
Burası Ankara değil mi?
Yok yok, Ankara'ya git.
Ne? Neyi başka, neyi anlatıyorsun?
Bağırarak konuşma, sakin ol.
Ya bir dur gözünü seveyim ya.
Sakin ol, sakin ol. Bağırmaktan, bağırmaktan, çağırmaktan, kavgayla, dövüşten konular hal olmaz.
Burası Türkiye, yabancı konuşma.
Sorunlar çözülmez.
Türkiye, Türkiye. Burası Türkiye.
Evet, Türkiye bizim vatanımız, evet.
Türkiye tamam mı? Herkes kendi farklı şeyleri konuşmasın abi.
Ben de Türkiye'liyim. Hayır, kimse farklı bir şey.
Sen çok farklı konuşuyorsun.
Ben ortaya konuş.
One minute, one minute. Bu ihtiyar one minute biliyor mu?
Bir dakika, bir dakika, saldırma.
Biliyorum biliyorum Mehmet. Sus dedim.
Ya sen de var ya, sen de.
Saldırma kardeşim, saldırma. Saldırma, saldırma. Hello, please, s'il vous plaît, bitte, saldırma. Sakin ol, sakin ol.
Saldırmıyorum. Gerçek, siz gerçeği konuşamıyorsunuz.
Gerçeği, ya gerçeği ben...
Gerçeği konuşamıyorsunuz. Gençleri hayatınızı bitirdiniz. Gençleri hayatınızı.
Hayır, hayır, hayır.
Bütün gençler nerede kardeşim?
Bak ya gençler,
Amerika sınırlarda şu anda gençler bekliyor. Sen haberi var mı?
Türkiye şeyin içinde.
Beni dinle beni.
Ne seni dinleyeceğim?
My name is Mehmet Ali Kaya. Ich heiße Mehmet Ali Kaya. Mapel Mehmet Ali Kaya. Navime Mehmet Ali Kaya. Ben bütün Avrupa'yı gezdim. Avrupa'da inşaatta çalıştım.
Ya gelsen boşsun, boşsun, boş, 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 boş.
Kazma kürek salladım. İnşaatta da çalıştım.
Gelmişsin boştur.
Tamam mı? Ben biliyorum ben bu ülkeye hizmet etmek için 40 sene İstanbul'da
Boştur. Emi valla sen boş gelmişsin. Sen bu yaşa kadar gelmişsin boştur.
taksi kullandım. 40 sene direksiyon salladım. I have been 40 years taxi driver in Istanbul. Understand, comprehend? I am driver taxi in French, in Deutschland, in Swiss, in Australia. Understand, comprehend? Ben Türkiye'ye hizmet etmek için 5 lisan öğrendim. 5 lisan. Biliyor musun? Ben 40 sene burada turistlere ülkeyi tanıttım. Coğrafyamızı tanıttım. Ülkemizin kıymetini tanıttım.
Ben de turizm işi yapıyorum. Ben de turizm işi yapıyorum. 20 senedir turizm işi yapıyorum.
Kimse anlamıyor.
Hem de doğuda yapıyorum, tamam mı?
Sen git orada yaşa. Hayatı orada bulmuşsun.
Hem de doğuda yapıyorum. Hem de doğuda yapıyorum. Ben dağlarda turizm işi yapıyorum. Ben buralarda piknikte gezemiyorum.
Ben orijinal doğuluyum, doğuluyum ben.
Sen doğulu değilsin.
Ben Bingöllüyüm.
Ne Bingöllüsü ya?
Ben Bingöllüyüm.
Bingöllüymüş.
Ben Bingöllüyüm. Allah'ına kadar ben Bingöllüyüm. Var mı Bingöllü burada? Hadi alkışlar Bingöllüler. Biz Bingöllüler vatan için varız, vatan için.
Teşekkür ediyorum abi yorumların için. Çok sağ ol.
Siz bana mikrofon uzattığınız için çok teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için bütün vatandaşa teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Hepimiz bu ülke için varız. Bu vatan için varız.
Gençler sağ olsun gençler. Teşekkür ettim abi.
Kulağı gözü kapatılmış, bağlanmış. Ne dediler? Biz yola çıkarken gücümüzü milletten aldık. Millet sürünsün, beter olsun. IMF'ye borç veren bir yönetim halkından nasıl sadaka, fitre, zekat topluyor? Ek vergi ver.
Yastık altındaki altınlarınızı çıkartın dediler şimdi de.
Yastık altında IMF'ye borç veriyordun.
Ne oldu şimdi? Müstahak mı efendim bu halka?
Beter olsunlar. Beter olsun ama yayınlayamazsınız bunları çünkü. Herkes korkuyor.
Biz yayınlarız.
Yayınlayamazsınız abi.
Çek abi, yayınlayacağım.
Tamam. Tamam çekiyorum.
Ama bir daha hep buraya geliyor musunuz?
İstanbul'un yerlisiyim ben.
Tamam. Bir daha röportaj yaparız inşallah denk geldiğimizde.
Tamam.
Abi şimdi ev sahipleriyle kiracılar arasında bayağı sıkıntılar yaşanmaya başladı. Dün geceden itibaren yakıta 1,5 lira yeniden zam geldi.
Şimdi buna ev sahipleri bir yandan haklı. Niye? Şimdi düşün, ben yıllardır ev kirasıyla geçinen bir insanım diyelim. Adamın aldığı ekmeğe zam, suya zam, elektriğe zam, yani aşağıda her şeye zam geliyor. O da ister istemez kendine göre kirasına zam yapıyor. Çünkü adam geçiniyor. Evet. İki, Araplar çoğu yere almışlar, ticarete bakıyor. Adam diyor ben kiramı yükseltirim, sana ne diyor. Yani çoğu yerler şu an Arapların elinde.
Evet abi, Başakşehir'de biz Başakşehir'de çalışıyoruz.
Adamlar para çeviriyor. He.
Başakşehir'de Türk yani kendi memleketimizde yabancı gibiyiz gerçekten de. Bir işletmede çalışıyoruz biz de. İşletmenin %80'i %90'ı Arap. Aynı abinin dediği abi Başakşehir komple Arapların.
Araplara verilmiş, yani Araplar işletiyor. Satılmış.
Mall of İstanbul komple Arapların. Başakşehir'e gittiğin zaman 15-20 katlı siteler var. Komple adamın 60 tane dairesi var.
Yani göz alıcı ne varsa hepsi Arapların.
Hepsi Araplarda.
Şimdi işte o bakımdan kiracılar bir yandan haklı ama çakal kiracı da var ama 10 tane 20 tane ev var.
Evet abi.
Ticarete döküyor. Ama normal zam yapan adam zaten o 2, 3, 4 yapıyor, fazla yapmıyor. Ama ticarete döken adam bana ne diyor, ben parama bakarım. Yani institusyon devlet de buna bir şey çözüm bulamaz. Sadece 125 dedi attı ortaya. Bir denetleme yok, ceza yok, halkın içine gir. Bir, ikincisi dedin şey mazot zamı. Mazot zamı daha gelecek. Niye? Çünkü sen de dolar endeksi aldığımız için dolar ne kadar yükselse o da yükselecek. Çözüm bulmak için ne yapacaksın? Dolar düşürme tek çaresi ben söyleyeyim Tayyip Erdoğan. Tarım, çiftçilik, hayvancılık. Kardeşim yükselt bunu, ne yap? Gerekse alma sen maaş. Kardeşim 5 sene Tayyip Erdoğan maaş almazsa ölür mü? Zaten dünyanın en zengin liderlerinin arasında. Sen alma, milletvekilleri almasın. 600 tane milletvekili var, alma kardeşim. Bu para al, 5 sene almayın. Zaten sizin her şeyiniz bedava, arabanız bedava, yiyeceğiniz bedava. Ver bu parayı çiftçiye. Bak kaç milyar dolar yapar 600 tane milletvekili maaşı. 5 sene çiftçiye dağıtalım. Bir tarım, çiftçilik, hayvancılığı arttıralım. Gençlere diyelim kardeşim bana gelin yerli tohum üretmeyi çıkartın bana. İsrail'den almayayım. Şerefsiz İsrail'e şerefsiz diyoruz. Tohumdan ondan alıyoruz. Ektiğimiz ürün bir kere çıkıyor. Çiftçi ikinci ekemiyor. Ondan sonra bana diyeyim niye tohum mal pahalı? Çünkü çıkmıyor kardeşim. Ben tohumu dışarıdan alıyorum. Samanı bütün 3 şirket 2 şirkete bağlamışız. Bunlardan almak zorunda çiftçiler. Bunlar da istediği gibi fiyat belirliyor.
Sonra Türkiye gençleri nerede?
Ya Türkiye'nin gençleri her yerde usta. Gençler nerede? Gençler var. Gençlere destek veren. Şimdi bizim şu Türkiye'de şu yanlış var. 15-16 yaşında genci görüyor. Millet tek yemiş. Arkadaşlar geziyor. Vay gençler şerefsiz gençler geziyor. Abi genç gezebilir. 3 sene 5 sene gezecek, sonra büyüdüğü zaman zaten akıllanacak. Şimdi çoğu doktor öğretmen de gençliğini yapmamış mı? Yapmışlar. Ama biz nedir? Bir çocuk telefonu aldı mı bak telefonu var. Bak geziyor. Starbucks'a gidiyor. Starbucks'a niye gidiyor? Bunu soran yok, araştıran yok kardeşim. Starbucks'a gençler niye gidiyor? İnternet kafe var. İnternet var içeride, sınırsız. Bir kahve alıyor 30-40 lira 50 lira neyse akşama kadar takılıyor. Ama bir kahveye gitse, bir kafeye gitse 0 5 dakika 10 dakikalık bir sipariş vermek zorunda adam. Ondan fazla oturamıyor, kalkıyor. Ama Starbucks'ta bu yok. O yüzden gençler Starbucks o yüzden şey yapıyor. Yani çoğu şeyde Türkiye geri gidiyorsa, Türkiye geliştirmek istiyorsa ilk başta devlet kendinden başlayacak. Tayyip Erdoğan tasarruf kendinden yapacak kardeşim. Sen hanımını yollamayacaksın, yurt dışında özel alışveriş yaptırmayacaksın kardeşim. Bu sene senin zaten her şeyin var, yeter, hava atma. Tasarruf yap, halka verelim bu parayı. Tayyip Erdoğan alma maaşı. Mesela şu an Amerika'da bir gökdelen dikti oğluna. İngiltere'de dikti. Sat bunları, Türkiye krizde getir, Türkiye bağışla. Yani sırf kendi lüks hayat yaşıyorlar. Bize geldi mi şükret. Fakire şükret demeyi öğretiyor abi. Sen de şükret. Ülke yöneten şükretmez, halk sürünür.
Ya düşün en kral hayat yaşıyor. Ben burada sürünüyorum, bana diyor şükret. Deprem oldu. Adam destek topladı. Halktan yardım aldı. Yurt dışından yardım aldı. Televizyonda da yardımlar alındı ama para nerede belli değil. Hesap soramıyor. Sorduk mu sen CHP'si hainsin. Abi sen hesap vermek zorundasın. Sadece yurt dışından gelen parayla iki tane Türkiye kurulur. Euro zaten pahalı. Ya burada sen adamı depremzede ben gidiyorum. Adamlar çadırda yaşıyor. Daha çoğuna konteyner verilmemiş. Bu sıcakta insanlara hiç... Bak Türkiye'de iş unutuldu. Değil mi? Bu çadır depremzedeler ne oldu? Nerede yaşıyor? Suları var mı? Yiyecekleri var mı? Adam gidiyor iki tane bir tane tabacan alıyor. Onunla gününü geçindiriyorlar. Yani doğru düzgün duş alma yeri yok, elbise değiştirme yeri yok. 7 kişi 8 kişi bir gecekonduda yaşıyor. Çadırda yaşıyor. Bunlara bir önlem alınması lazım. Deprem sorununu halletmemiz lazım. İkincisi bu yabancılara bir önlem bulunması lazım kardeşim. Suriyelisi, Afganı, Türkmeni, Özbeği milyonlarca burada kaçak yaşıyor. Ben asgari ücretliyim, yıllardır çalışıyorum. Hangi işe girsem yabancı, Özbek, Kırgız. Adam 7 liraya 8 liraya çalışıyor, benim maaşı düşürüyor. Adam diyor 10 lira veririm, sigorta yapmam işine gelirse diyor. Şu an 11,5 zorla alamıyorsun. Çoğu yer sigorta yaparsa veriyor. Sigorta yapmayan vermiyor. Çünkü Özbek, Afgan çalışıyor, Suriyeli çalışıyor. Abi sen nasıl yapacaksın ki işte bunu yabancı önemli. Yalandan iki kimlik soruyoruz. Hop yabancıya soruyoruz. Sen kaç sonra bak kaç tane yabancı yakalayacağız. Yani çok şey var. Nelerden say? Mesela şimdi bizim en büyük paramız 200 lira diyoruz. En büyük paramızla biz et alamıyoruz. Bir kilo et hangi dünyada bir tane ülke bana göstersinler. En büyük parasıyla bir kilo et alamayan bir ülke var mı? Yok. Yeni köprü yaptık. 3. köprü. 200 liraya geçemiyoruz. Abi sen 200 liraya geçemiyorsan sen yaşama. Ya sen en büyük paranla ben 10 dolar mı alabiliyoruz? 10 dolar da alamıyoruz. Bak en büyük paran 10 dolar alamıyor. Adam 10 dolarını alamıyoruz. 10 eurosunu alamıyoruz. Nasıl bizim paramız değerli? Sen bütün paraları topla adam bir 50 eurosunu 50 dolarını alamıyorsun. Ya senin paran çok çok geride. Biz paramızı değerini kazanmak istiyorsan tarım, çiftçilik, hayvancılık geliştireceğiz kardeşim. Yurt dışından almayacağız. Biz yurt dışına yollayacağız. Gel burada çiftçiyi geliştir kardeşim. Sendeki domates ek, bana bir ton veriyorsun. 2 ton ver, sana 100 milyar fazla ekstra veriyorum. Teşvik et. Tarım, çiftçilik okulu aç gerekirse. Burada çocukları çocukluktan al, okullara yolla kardeşim. Tarım, çiftçilik 12 senelik eğitim yaptılar. Kimse çırak yetiştiremiyor. Mecburi eğitim. Önceden ben 5'i bitiriyordum. Mecbur bir işe girmek zorunda. Çıraklığa bir yere giriyorduk. Şimdi 12 senelik çocuk büyüyor. O yaştan sonra çocuğa bir şey yaptıramazsın. Sen o eğitimi mecbur tuttun. Zaten eğitimin de kötü. Gidiyorsun hiçbir şey anlamadan eğitim bitiriyorsun. Ben üniversite bitiremem. Hastaneye gidiyorum. Hep gençler. Bunlar da ilaç yazamıyor. Bilgisayara giriyor. Hep tedaviler olmuyor. İnsanlar gidiyor bir iğne, bir serum. Hop git bir daha gel. Git bir daha gel. Çünkü işi bilen olmak için doğru tesis konulamıyor. Yani hep bu sıkıntı. Yani önceliğimiz eğitim, tarım, çiftçilik. Bunları yaparsak Türkiye gelişir. Doları düşürmek istiyorsak önce biz üretim yapacağız. Gidip tok ürettik diyoruz. Toku gidip İtalya'dan getiriyoruz. Adam burada kaza yapıyor. Servis yok. Senin servis yok, nasıl ürettin?
Sen yurt dışına satacağım diyor. Adam diyor bana bayinin yok diyor. Servisin yok diyor. Sen bu arabayı bana sat. Nasıl bayilik açmamışsın? Bana gel araba al diyorsun. İlk başta sen yurt dışına bayilik açacaksın. Ondan sonra TOGG'u satacaksın. Türkiye'de senin bayinin yok. Arabayı bak bir tane elektrik yeri yok. TOGG hadi aldık diyelim. Nereye şarj takacağız? 2-3 belli nokta geri yerde yok. Yani diyeceğim bu. Teşekkür ederim.
Peki abi, güzel yorumlar için çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Kolay gelsin.